Selam arkadaşlar. Yeni bir STEPNGO videosu ile birlikteyiz. Bugün beşinci gün e, on iki level level olduk. Şu şey puanımıza düştü arkadaşlar. Soft fit görüyorsunuz. Yavaş yavaş düşmeye başladı. Şu en dip strong puanımız eksi yüz elliye geldikten sonra tekrar çıkışa başlayacak. yüz elli olduğu zaman kazanmaya başlayacak. Dün yine yüzde yüzdü. Dün söylemiştim. Bakın bugün yüzde doksana düştü. Bakalım e, düşüş bizi nasıl etkileyecek? Dün en yüksek bir elli beş almıştık. Yürüyüşümüze başlatalım. Dün en yüksek e, bir elli beş almıştık aslında. E, bugün de bakalım e, level iki level üstü olduğumuz halde, çünkü dün level onduk. Şimdi level on ikiyiz. on ile on iki arasında e, şeyimiz düştüğü için, e, dediğim gibi strong e, sayımız düştüğü için yüzde doksana belki e, kazancımız da düşmüş olabilir. Tabii şöyle bir şey var. E, level ondan on ikiye çıktığı için e, belki de dünküyle aynı kazanacağım. Onu bilemem. Çünkü level basmaya devam ediyorum ben. Level on dokuza kadar da basacağım zaten arkadaşlar. <clears throat> Hala yayladayım. Yokuş yukarı çıktığım zaman biraz da benim için zor oluyor arkadaşlar. Havada soğuk, buz gibi yayladayım. Yine de yürüyüşümüzü yapmaya devam. Zaten söylemiştim size, e, düzenli yürüyüş yapmak zorundasınız şeyde. E, Step and Go'da. Yapmazsanız sıkıntı yaşarsınız. <clears throat> Bakalım kaç alacağız. Evet, dünküyle hemen hemen aynı aldık. İyi, çok düşmedi. Çünkü düşüş başladı. Ama en azından level e, arttırdığım için düşüş beni çok etkilememiş gibi gözüküyor. <clears throat> E, bir enerji daha atsın. Sonra videomuzu durdurayım. Çünkü sadece yürüyüşler için e, bu videoları şu anda çekiyorum. İleride daha detaylı anlatımlarım olacak. Biliyorsunuz ben e, söylemiştim. Discord üzerinden e, haftalık görevler vardı. Onu yapıp GoTalker rolü alıyorsunuz. Çekilişlerle de ayakkabı kazanabiliyorsunuz. Ben son iki haftanın kazananı bendim. beş kişiye çıkıyor zaten. Onlarla yürümeye başladık. Yani siz de takip edin. Ee, mesela dört beş haftadır da hep aynı konu. Kiralama, house. Bu sözcük, bu kelimeleri kullandığınız zaman rol alıyorsunuz. Onunla da çekilişlere katılabiliyorsunuz. Bakalım. Evet.
Ortalamamıza baktığınız zaman işte bir elli civarı, dünküyle aynı, iki level fazla olmasına rağmen bunun nedeni de kazancın düşmüş olması arkadaşlar. Şimdi videomu durduracağım. Sonunda tekrar devam edeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, yürüyüşüm bitmek üzere. Ee, yine dediğim gibi dünkü kazançta iki level fazla olmamıza rağmen aynı aldık hemen hemen. Ee, bugün beşinci gün. Ee, bir hafta on gün daha böyle idare edeceğiz arkadaşlar. Sonra kazanımız, kazancımız bariz bir şekilde yükselecek. Ee, zaten level on dokuz olduğumuzda yirmi beş seviyesinde digit e, alacağız e, rahatlıkla. Öyle düşünüyorum. E, yüzde yüz elliye çıkacak çünkü gelir. Gelir şu anda az düşüyor ve düşmeye de devam edecek tabii ki. Bunun da nedenini açıkladım. Belki de bu yürüyüşten sonra e, yüzde doksana düşmüştü. yüzde seksene düşecek gelir belki de. Bakalım, yürüyüşümüz bitti. Dün de on üç seviyesinde almıştım. Dediğim gibi bakın bugün de on üçe yakın aldım. Dünden az aldım. Ama yakın, yani hemen hemen aynı sayı. Durdurduk. Kazancımızı aldık. Level on iki, bir nokta yirmi iki almışız. Şöyle gel gelelim. Hala yüzde doksan. E, dün yüzde yüzdü doksan. Bu, bu şekilde şuradan gözükebilir. Bakın düşecek. Sonra yüzde yüz elliye çıkacak arkadaşlar. Yani şu anda kazan yüzde yüz elliye çıksa e, dediğim gibi normal şartlarda şu anda aldığım on üçse yirmi alacaktım. Tabii bir de hem on dokuz level olunca da yirmi beş yirmi altı seviyesinde falan alacağım muhtemelen. E, devam arkadaşlar. Günlük videolarımı çekmeye devam edeceğim. E, bakalım level on dokuz olduğumuz zaman ve on gün sonra kazancımız ne olacak? Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim.